Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Eylül ve Nisa ile kocaman bir havuza geldik. Görüyorsunuz değil mi? Kocaman bir havuz. Eylül ve Nisa şu an çocuk bölümünde yüzüyor. Ben de onların yanına doğru gidiyorum. Nereye gidiyorsunuz Eylül, Nisa? Orası yetişkinlerin olduğu yer bak. Düşersiniz. Allah'ım ayakları yandı hep. <laughs> Hadi koşun koşun gelin buraya hadi.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Biz de havuza geldik.
Hadi Eylül atla.
Havuza geldik. Eylül'le şu anda küçük havuzda yüzüyoruz.
Eylül nereye gidiyorsun? Diğer havuza geçecek herhalde. Orada da merdivenlerin olduğu yer var çocukların yüzebileceği. Hop oraya geçti. Burası burayı daha çok sevdi Eylül. Eylül güzel mi havuz anneciğim? Sevdi mi buraları? Evet biz buraya geldik. Burası kocaman bir havuz görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bayağı eğlenceli, keyif. Şu an kimse yok. Bir tek biz varız.
Nereye gidiyorsun Eylül? Gel oraya gitme gel.
Anne.
Heh. Bir, iki, üç. Atla. Kafanı da koy içine kafanı. Kafanı da
Anne.
Anne.
Al onu al. Ver onu.
Anne.
Gel.
Bak. Bak. Atla, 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 atla. Yapma Poyraz.
Hadi.
Hayır. Anne.
Efendim anneciğim.
Bak.
Eylül.
Gel gel. Şimdi burada gideceğiz.